Yine bir hafta hikaye için geldik tiyatro salonuna. Hazırsak açalım perdemizi. Üç zıp zıp oyunumuz başlasın. Bir gün pire, çekirge ve kurbağa bir araya gelmişler. Zıplama yarışı yapmaya karar vermişler. Yarışma için herkesi davet etmişler.
En yükseğe ben sıçrarım.
Pirenin bu böbürlenmesine çekirge
En büyük ya da ben sıçrayacağım.
dedikten sonra kurbağa ses çıkarmamış. Yarışma günü gelmiş. Herkes alana toplanmış. Kral yarışmanın bir ödülü olsun istemiş. En yükseğe zıplayan ne yapacakmış?
Yarışmanın bir ödülü olmalı. En yükseğe sıçrayanı kızımla arkadaş edeceğim.
Önce pire ortaya atılmış. Kibarlığını göstermek için herkese selam vermiş.
Yarışma başlasın.
Sonra yeşil üniformasıyla çekirge gelmiş. Mısırlı bir aileden geldiğini söylemiş. Kurbağa onları dinlemekle yetinmiş. Kurbağanın sessiz kalmasına herkes şaşırmış. Bir yandan da sabırsızlanmaya başlamışlar. Kral
Yarışma başlasın.
ilk önce pire zıplamaya başlamış. Zıplamış, zıplamış ve zıplamış. Çekirge ise pirenin yarısı kadar zıplayabilmiş. Çekirge yine zıplamaya devam ederken birden kralın yüzüne çarpmış. O sırada kimse kurbağanın zıplayacağını düşünmüyormuş. Çevredekilerden biri kurbağanın hastalanmış olabileceğini zannetmiş. Kralın köpeği kurbağanın yanına gitmiş. Koklamaya başlamış. O anda kurbağa korkudan prensesin kucağına zıplamış. Prenses, prenses alçak bir koltukta oturuyormuş. Kurbağa böylece kendisi için prensesin ne kadar yüksekte olduğunu göstermiş. Herkes şaşkınlıkla krala bakıyormuş. Kral hem şaşırmış hem sevinmiş.
Kurbağanın bu davranışını çok beğenmiş.
Kurbağa, bu kurbağanın bu davranışını çok beğendim. Çünkü bu davranış akıllıcaydı. Ee, kızım kurbağayı kızımla arkadaş edeceğim.
Kurbağanın bu zekice hareketi en yüksek olsa olsa prensesin kucağı algısını yaratmış ve yarışmayı kurbağa kazanmış. Kurbağanın bu güzel akılcı davranışından dolayı kral ödüllendirmiş ve kurbağa kralın kızıyla prensesle bir ömür boyunca arkadaş olmuş. Bu hikayemiz de burada bitmiş. Evet, bu güzel oyunumuzu bizlere sergileyen Üç Zıp Zıp kahramanlarını alkışlayalım bakalım.